Bir zamanlar, küçük bir kasabanın kenarında gizemli bir oyun parkı vardı. Herkes gündüzleri orada oyun oynar, kaydıraktan kayar, salıncağa binerdi ama gece olunca park bir anda terk edilirdi. Fakat 10 yaşındaki Lili ve en yakın arkadaşı Maksimum, bu parkın bir sırrını keşfetmişti. Park, gece olunca büyülü bir hale geliyordu. Bir akşam, güneş batarken Lili ve Maksimum, parkın etrafında dolaşırken bir şey fark ettiler. Kaydıraktan bir ışık huzmesi çıkıyordu. "Burası normal değil," dedi Lili heyecanla. Maksimum, gözlerini kocaman açarak, "Bence bu parkın sırrını bulmalıyız," dedi. İkisi de parka girmeye karar verdi. Adımlarını sessizce attılar. Bir anda park, geceyle birlikte parlamaya başladı. Renkli ışıklar, uçan balonlar ve gülümseyen oyuncaklar her yeri süslüyordu. En büyük sürpriz ise, parkta dev bir koca dondurma makinesinin çalışmaya başlamasıydı. Lili ve Maksimum dondurma makinesinin başına koştu. Renkli dondurmalar, çikolata ve meyve parçaları onlara doğru kayarak geliyordu. "Bunu hiç beklemiyordum," dedi Maksimum, ağzına bir kaşık dondurma alırken, birden kaydıraklar dans etmeye başladı. Kaydıraklar dönüyor, yuvarlanıyor ve üstünde oturan çocukları birer uçan kuş gibi havalandırıyordu. Lili, hızla kaydıraktan kayarak gökyüzüne doğru yükseldi, Maksimum ise onu takip etti. İkisi de gökyüzünde uçarken birbirlerine gülerek, "Bu gece sonsuza kadar sürmeli," dediler ama eğlence bitmedi. Rengarenk salıncağa binerken, salıncağın yüksekliği gökyüzüne kadar çıktı ve Lili ile Maksimum, en güzel manzarayı görmek için gözlerini kapayıp rüzgarın tadını çıkardılar. Birden bir çarklı dönme dolaba bindiler ve her dönüşlerinde farklı bir ülkede gibi hissediyorlardı. Sabah olunca, park tekrar eski haline döndü. Lili ve Maksimum, yaşadıkları macerayı kimseye anlatmadan evlerine döndüler. Ama bir şeyleri biliyorlardı. Gece olunca park yeniden açılacaktı.